Ulan bir de Arsenal videosu atayım. Nasıl olacak merak ettim. Geri dön. <clears throat> Biraz şeyimiz var. Ne oldu? Butterfly onu almam lazım. Hadi bakalım. Bir saniye. Bir saniye. Şunu aç, şunu kız. Bak şerefsiz. Ayıp lan. Dur lan. Ulan şarkı da açamıyorum. Geçen önceki videoda ismi nedir? DJ yüzünden telif yiyorduk. Allah'tan sıkıntı yokmuş. Hayır, para da kazanmıyoruz. Telif yesek ne olacak? Kolsuzum. Kolsuzum. Iy, ıy. Kendimden utandım. Bam, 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 bam. Şunu al şunu. Yo, yo vuruluyoruz. Yo. Neyse, kötü oynarsam atmam. <clears throat> Kötü oynamamızın ihtimali mi var lan? He, kötü oynamamızın ihtimali mi var lan? Can kalmadı. Hı? Hı? Kötü oynamamızı Allah vurduk. Ulan çok geride başladık be. Ben niye 9'dayım? Tın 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 tın. Oo, ölmedi şerefsiz. Öldü. Arkadaşlar Arsenal'da tarayacaksınız. Taramıyorsan sizde bir sıkıntı var demektir. Baksana bu ne biçim silah ya? Böyle seken bir silah mı olur? Neyse biter şimdi de. Ben neden yavaş yürümüzü anladım. Bir saattir shift basıyormuşum. Ölür müsün arkadaşım? Ölür müsün? Ölür müsün? Sen de öldün. Git içeri hadi, boşalt odayı. Üf üf, nasıl çaldım? Oyun bile çaldım söylüyor. Üf, ne güzel çalıyorum lan öyle. <gasps> Şerefsizler. Ölüm be. Ölüm. Neyse bir tane daha gelecek. Ben öne geçeceğim. Buyur anne, ne istemiştin?
Zıkkımın kökünü vereceğim sana.
Zıkkımın kökünü bana niye veriyorsun?
İster misin?
Bu ne yapıyor ya burada?
Allah Allah.
Allah Allah.
Al gülüm salla.
Ah. Bu ne oğlum? Sıfır kill. Kim Steam'den bana yazıyor? Allah duvar arkası yedik. Mesela şu maç bitsin öyle bakacağım. Sonra...
Allah. Ne var lan? Hayır. Hayır. Allah'ın ayrı yazdım. Öl. Nerede? Kardeşim görmüyorum seni. Nerede saklanıyorsanız artık. Öyle mi? Hı? Teşekkürler ya Allah. Vurdular yani. Neyse böyle 2-3 el geçsin de yeter ya. Oynarım böyle güzel oluyor. Farklı içerik lazım. Hep şerefsiz arkadan taradı. Hay spam noktalarını da bilmiyorum. Mal gibi kalıyor. Oynadık ama o kadar. Ezberimiz yok. İşte şuradan gelecekler. Ne oldu? İstenmedim mi içeride?
Yok.
Niye buraya gelip duruyorsun o zaman?
Polis ayrılmasını bekliyorum.
Du, du, du. He, sigara içemediğin için yani buraya geldin. Vay para oldu. Severim hemen şunu. Meso bana da çay doldursana. Meso. Ondan sonra şimdi.
Hangisi?
Siz çay istedik be. Kendine doldurmayacağım.
They are stupid to think they will win.
Var mı olur? Hayır. Ne vuruyorsun lan şerefsiz.
Allah çocuğun evi satmış.
Satar. Kadın zengin. Niye satmasın?
Başka bir ev tutmuş.
Hı, tutmuş, almamış.
Kiralamış. Bir yıllık kirasını peşin verecek.
Hı. Sıkıntı çıkarsa o evde kesin sıkıntı çıkacak. Onun şeyiyle, onun gözünde. Bana göre değil de ona göre öyle.
Bahçeli evlerde.
Bahçeli evlerde.
Karşıyaka'da.
Kaç paraya bir yıllık?
Bir yıllık bilmiyorum da kirası 12 bin lira yazıyormuş.
12 bin iyi maşallah.
10 bin liraya oturacaklarmış belki. 10 bin liraya falan tutarlar.
10 bin lira vallahi insan parası olunca farklı oluyor ha.
Yiğit abi de Honda Civic almış.
Para nereden geliyor?
Evi ev almayacaklar ya onlar. Yiğit'in evi bitmek üzere ya, bir seneye bitiyormuş. Babasının ona vereceği ev. O evi.
Ulan 82 burada. İyi iyi iyi. Ya babam fırıncı ne oldu?
Dön, dön. Ulan vuramıyorum. Burada kal. Sıkmayın arkadan. Yeter yeter. Kele sıkar. Bu ne lan? Fena oynuyorlar. Oğlum durun, ben de adam göreyim. Anneciğim git başka yerde izle lütfen.
Çıkacağım zaten şimdi.
Dingo'nun ağrına çevirdim burayı. İzimizi çıkarmıyoruz çıkarmıyoruz. Lan adam ışınlanma. Hiç kimse ölmüyor. Red Panda bir ölsün var ya, oynayacağım akşam. Şöyle oynayacağız. Daha ne yapıyorsun oğlum? Tap. Tapin. Ya ya. Adam görmüyorum. Hata mıydı lan FPS arttırma? Çok parlak her yer. Şurası oğlum otur otur gel. Vurdum ben bizi. Cam kara kesin kill alan biri. Böyle ne biçim silah. Şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya. Ama vurdum valla. Vurduk. Şunu al. Öl. Öl. Öl, öl ama öl, yorma beni öl. Bu kim böyle? Bu silah ben niye gelmedim? Öl, öl. O da öldü. Arkadaş. Öl, öl. Vuruyoruz da kardeşim. Isınmaya <laughs> hep arkalanıyorum. Yoruldum. Güzel vurdum. Vurma vurma. Şunu aldık. Göremiyorum seni.
Nice headshot.
Hı. Ne biçim silah lan? Burada adam yok muydu? Ulan, ulan 25 can ulan. Teşekkürler. Göster bir. Yok yok, verdiği silahla oyunu. Yoruyorsun beni oyun. Öl öl ama öl. Öl.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Hadi göreyim beni. Arkadan mı geliyorlar? Yok.
Yorma beni güzelim. Yorma beni güzelim. Göremiyorum. Adam göremiyorum. Evet. Bu ne silah lan bu? Boncuk mu atıyor, ne atıyor? Oha. Adam gördüm lan. Lan ulan ulan. Minigun mı ne bu? Adam bana yetişmiş. Ben kimseyi göremiyorum ki. Hele bir göreyim var ya, şıkır şıkır vuracağım da yok. Lan mı geliyorlar? Nerede lan bunlar? Öldü. Güzel güzel güzel. Yorucu ama. Buraya bir tane güzel. Hadi yanına açalım. Bir tane buraya. Oh, oh, oh. Vallahi yorucu oyuna. Golden Knife'a geçti adam. Bu silah ne ya? Öyle. Evet, laf geldi. Güzel. Utku. Vurirem vurirem bitmiyor. Buraya adam gelmesi lazım. Allah'ım korkuyorum. Tiplere bak, maymun herifler. Tutuyorlar beni. Hadi bakayım. Ulan ne vuruyorsun lan adam gidecek.
Fantastic.
Kolaydı.
You won.
Dur dalga geçeyim. Hepsi yabancı. Yavrular. 13K kilim var, beni yenemiyor be. Allah'ın cezası. Legacy. <laughs> Çıldırsınlar biraz. Buradan. Bam. Allah. Açıyorduk. Bir de geç başlıyorum herhalde ya. Kutu açayım diye. Hala geçemiyorlar beni. Üzücü üzücü. Ona bu metni. Hayır, kimse kimse görmüyor.
Take care of this quickly.
Ya açtım, bu ne oğlum? Ver 15'li. Ver 10 yap. Buraya içeride adam gelmiyor ki. Neyse. Ha bu. Telif korkusu. Öl öl öl. Yorma beni. Öl, ölmüyorlar hep. Bir can mı kalır be bir insan?
Good shot, mate.
You got his head.
Lan hadi hile demiyorlar bugün. İyi günler bak. O kadar vuramıyorum. Adam yok mu? Şurada vardır kesin. Ulan burada adam ölmüş, benim haberim yok. Yanımda oluyor her şey lan. O ne lan? Shader'dan gözükmüyor. Bak görmüyorum ki kimseyi. Görün bak, herkes geçti beni. Ama adam görmüyorum ben adam. Eymen, Eymen yapma yanarız Eymen. Eymen ne yaptı? Allah düştük. Bu silah mı? Allah belasını vermesin. Ulan keleş sandım lan ben bunu. Adam göreyim Allah rızası için. Kardeşim. Bak bak. Ahmet. <laughs> Hayır. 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 <laughs> Hayır bitiyor. Bilebilirsiniz.
Very good shooting.
Very good mu? O ne lan? Ses geliyor. Ulan ben kimseyi görmüyorum ya. Nerede dönüyor? Herkes karşı takımdan mı? Vallahi herkes karşıda ya. O niye ölmedi? O niye ölmedi ama? O niye ölmedi? İki kere body getirdim bak. Bana çalışmıyor. Fazla mı açtım?
Nice headshot. Very good shooting.
Shooting very good. Öl, öl, öl.
Hey, you got him.
Güzel, güzel vuruyoruz. Yetiştik. Bunu da aldım.
Nice headshot.
Bu nasıl bir silah? Karşı takım alıyor. Karşı takım alıyor. Kimse görmüyorum. Oğlum lan ne geldin buraya? Adamlar burada spawnlanıyordu ne güzel. Hepsi buradan gelecek. Kıçımdan Allah. Ah. O ne lan? Sevdim lan o skin'i. Torba şeye benziyor. Minigun'a benziyor. Komandoya alacağım onu. Dönüyor. Bak birinci sıraya geçtim ya, şu adam çıkmıyor karşıma. Hadi hadi dost yapma yanarız. Hadi lan oğlum, adam bıçak atmış, ayıp lan. Oğlum insan insana bıçak atar mı? Ölebilirsiniz hanımefendi.
Wow, you blew his brains out. Nice. Good shot, mate. You got his head.
O Allah gelen silah bak. Bak takım yüzünden spawn yerleri mahvoluyor. Vurun uzaktan adamlara. Henüz kolunuz mu yok?
Good shot, mate. You got it.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Öl, öl. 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 Neyse ikili geldi öyle. Vuruyoruz, vuruyoruz, bitmiyor. Bak gene geldiler, spam noktasını beleş ettiler. Bu ne biçim silah lan? Böyle sekme mi olur lan? Bak gene kaldım tek başıma. Kaçma. Kaçma. Neredesiniz lan? Double, double.
Wow, you blew his brains out.
Duble.
Nice.
Ay blok adam yapma. Yanarız. Bu ne oğlum? Bu ne biçim silah? Önüne bak önüne, Allah'ın cezası.
Aha! Complete humiliation.
Kolaydı.
Nice one.
<laughs> Hayır, hayır, mermi yok.
I've got to say that is some excellent work.
Kolaydı. Dur ez yazayım. En sonunda hile diyeceğiz lan. En sonunda. Lan ikinci de Semih'miş. Semih Allah düşürsün. Zor. Lan puan düştük.
Do not let that happen again.
Allah'ım. <laughs> Tam cash money'i açmadılar. Bir maçta atılır lan aslında. Kötü değil, güzel gidiyorum, güzel. 3'te 3. 3'te 3 mü? 3 mü oldu? He, 3 oldu. 4'te 4 olursa daha güzel olur. Düt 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 düt.
Kill them all. Make them suffer.
Oh, şükür yarabbim. Şimdi beni bir vuracaklar bunlar. Adam yok diyor. <laughs> Haklı lan. Öldü.
Хорошо, you got him.
Öl. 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 Şuradan şunu alayım da. Şunları aldım. Adam harbi adam yok. Bu nasıl map ya? Göster lan kendini. Şurada çıkış oldu. Allah korktum. Oğlum çıkış nerede lan? He, sonradan geliyor çıkış. İyi, bunu yeni öğrendim ha. Öl öl öl. <laughs> Hayır, 8 canlı. Vurun lan şunu. Vurun lan şunu, ilerleyeyim. Şerefsiz öldürdüler. Geç öldürdünüz onu.
Hey, you got him.
Şerefsiz. Vurun onu.
Excellent.
Vurun onu. Ya vura vur gibi vuruyorlar.
Nice headshot.
Hayır. Mermi yok. Hayır. Bıçak mı? Yok, bıçak yemedim. Ya adam couple T ya. Cup of tea. Allah. Harun. Harun.
Wow, you blew his Brains out.
Nerede adam? Adam gösterin bana.
Nice.
Şuradan gelecekler. Gelmiyorlar. 42 vurdum. Öl. Ölmedi. Allah. Kafamıza kafamıza vuruyor. Kim lan o beni vuran? Semih mi? Semih oğlum. Yapma lan. İkimiz de aynı ülkenin vatandaşıyız. Yapma lan. Beni vuruyor. Ben şöyle vurduk da arkadan ne sıkıyorsun sen?
Хорошо, you got him.
Oğlum bu ne lan? Adam demir set çekmiş gelmiş. Bu ne ya? Buna paladin mekanı mı? Nereye düştük? Tın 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 tın. Allah ne oluyor lan? Manyak herif. Altıma sıçtım. O ne lan? Osurdum öldü.
Hey, you got good shot. You got his head.
Lan blind'dan sıkıp duruyor. Şuradan vuracağım ben ya. Yani bu hareketler bir anlamı yok. Ölmedi mi?
Nice headshot.
Neredesin? Hayır ölmüyor adam. Bütün mermileri dojladı. Ben tutturamadım daha doğrusu ama. Şuradan nasıl çıktım lan ben oraya direkt? Yok olmadı. Öl öl. Onlardan olunca 3 kişi tarıyor beni.
Хорошо, you got him.
Tamam, onu da aldık. Cup of tea. Cup of tea nerede lan? Nerede? <laughs> Onu taramayın lan. Önümüzü görmüyoruz. Adam ne ara yukarı çıktı be? Burada mı? Hı, çıkamıyor. Beyin biraz geç algılıyor. Kolum ağrıdı. Ama 4 4 4 yapmam lazım.
Nice headshot.
Öyle ablam, öyle ablam.
Hey, you got him. Excellent. Хорошо, you got him.
Tamam, son silaha geldik. Güzel.
Fantastic. You won.
Güzeldi. Tık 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 tık.